Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Merhaba sevgili YouTube. Hello, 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 hello. Ben Uygar Namıdiğer Sonic Point ve bugün sizlerle çok farklı bir içerikle karşınızdayım. İlk defa yaptım. İlk defa denedim. İnşallah başarabilmişimdir. Bugün sizlerle Bursa'da Sonic ürünleri avı vlogunun videosunu izleyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu ben bu videoyu birkaç gün önce çekmiştim. Bir giriş videosunu şimdi çekiyorum. Ee, ve bu geziyi e, çok yakın arkadaşım olan Talha bin dokuz yüz doksan bir ile yaptık. Ee, gittik bütün Bursa'daki e, gidebildiğimiz kadar oyuncakçıya gittik. Başka mekanlara gittik. Orada mümkün olduğu Sonic ürünleri aramaya çalıştık. Ee, yeni ürünler gelmiş mi gelmemiş mi diye. Ee, bazı yerlerde çok şaşırdığımız anlar oldu. Bazı yerlerde çok büyük hayal kırıklığına uğradığımız da oldu. Ama e, umarım hepiniz izlerken çok eğlenirsiniz. Biz çünkü çekerken de çok eğlendik. Ee, o yüzden lafı daha fazla uzatmadan videoya geçelim o zaman. Vlog başlasın. Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba. Bugün Talha ile vlog yapıyoruz.
Evet, oyuncakçı vlogumuzda karşınızdayız.
Oyuncakçı vlog yapıyoruz. Çok güzel girdim. Hiç haber vermeden girdim ve <laughs> bu klasik Sonic Point klasiğiydi biliyorsun.
Yani bu bir e, Sonic Point klasiği.
Evet, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün Talha ile Bursa'daki oyuncakçıları e, Sonic ürünleri var mı yok mu diye onları şu anda talan ediyoruz kendisiyle.
Evet.
<laughs> Evet.
Ve bayağı da şey bulduk hani.
Bulduk bulduk. Şimdi onları göstereceğiz size.
Evet.
Ben böyle mi yapıyorum? Heh, tamam. İlk defa vlog çekiyorum da oyuncakçı vlog, o yüzden kusura bakmayın. Şimdi burada her oyuncakçıda olan küçük Sonic figürlerimiz var.
Şundan bir tane kalmış bak, buna da
Aa bak evet. Mesela burada büyük movie şey, Sonic şeyimiz kaldı. Peluşumuz var. Mesela ilk gittiğimiz oyuncakçıya da çekseydik keşke ya. Ben çekmedim de sen çektin onu.
Me. Love me.
çekin. Bir de Toy Shop'u çekersin.
Ha, Toy Shop'u çekeriz. Aynen burada Sonic Prime figürlerimiz var. Yine aynı şekilde devam eden. Şöyle. Çok da bir şey anlaşılmıyor ama. Sonra böyle sürpriz Sonic Prime'lar var. Burada paket halindeler var mesela. Ondan sonra sürpriz Paradox Prizma kapsüllerimiz var. Ve daha da büyük Sonic Prime figürleri var ve sürprizler var.
Bunlara bir şey yap. Şunları bir göster.
Göstereyim Talha'cığım.
Mükemmel. Bakın kesinlikle.
Aynen şu Süper Sonic'i çok beğendim. İnanılmaz güzel duruyor. Böyle Sonic var ama Sonic'in quill'ları çok hoşuma gitmedi.
Sonic çok şey değil ya. Ama mesela Amy de güzel. Kötü değil.
Amy de çok güzel evet.
Evet.
Alırsam ama Süper Sonic'i alırım yani. Süper Sonic inanılmaz iyi çünkü. Bir de şurada şöyle küçük Sonic'lerimiz var.
Bunlar da küçük esnekler ama hani
Aynen şu Sonic'in alnı ezilmiş. Yavruma ne olmuş?
tipi bile çok iyi değil bunların ya.
Hani bunların tipini beğenmedim. Super Sonic daha güzel. Bunlar da böyle mesela. Tails var. Yine Tails var. Yine Tails var. Yine Tails var. <laughs> Hep Tails var. Başka yok mu ya?
Hiç almamışlar demek ki.
Sonic var. Aa, Knuckles buldum bir tane. Düşüyor. Talha.
Tamam ben alırım. Ben alırım onu. Dur abi ben alayım, sen şey yap.
Tamam. Sen gösterir misin Allah rızası için?
Knuckles burada.
Ben tutamıyorum. Tamam, Knuckles.
Gençler, Knuckles'ımız var. Bir Super Sonic.
Tam da Tails ve Sonic'imiz var.
Tails'ımız, Sonic'imiz. Bu karakterler bu kadar.
Tamam. Abi şimdi şuradaki asıl bomba orada.
Asıl bomba geliyor bak. Asıl bomba burası.
<gasps>
Ya zaten şu karakterler var ya, çeşit çeşit. Belki bunları sevenler de var.
Bunlar çok güzel. Yoda'lar var.
Kim mesela, bunu tanıyor musun?
Ay tanımıyorum. Ne bu?
Ama şey, iyi bir şey var.
Ghost ama.
Asıl şey burada ya.
<gasps> Ay şunun güzelliğine bakar mısınız ya? Çok güzelsin. Seni almak istiyorum ya. Bir de şurada şöyle sürpriz oyuncaklar var. Ve şurada dikkatimizi bir mavi kirpinin segmenti çekiyor. Biz bir tane aldık Talha'yla. Şimdi bunların açılışını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci durağımıza gidiyoruz. Nereye gidiyoruz?
İkinci oyuncakçı olan Toy Shop'a gidiyoruz şimdi de.
Nerede ama? Nereye gidiyoruz?
Vallahi Bursa'nın en büyük ikinci A V M'si. Orada bulursak yeni şeyler buluruz yani.
Evet, şimdi oraya gidiyoruz ve yolda giderken de Sonic müzikleri eşliğinde gidiyoruz.
Tabii ki olmazsa olmaz.
Ve şu anda da duyuyorsunuz. Ne çalıyor? Buraya e, koyalım. Ne koyalım? Ne çalıyor bu?
Şey Crisis City şey birinci bölüm.
Birinci bölüm çalıyor.
Evet.
Evet. Let the speed man dead.
Arabada Sonic müziği çok sarıyor ya.
Kesinlikle. Ama şu anda E D S var, yavaş gidin. Her zaman hız kurallarına uyun.
Sonic
Kids, don't use Formula One race cars to chase hedgehogs.
<laughs> Onun gibi oldu, tam onu diyecektim.
Kids, don't use Formula One race cars to chase hedgehogs.
Evet, şimdi Toy Shop'a geldik. Ve sonuncu bir tane vardı, şunu aldım. Gerçi hepsi var ama belki şunu çıkartırım diye çok heyecanlıyım. Şunu çıkartmayı düşünüyorum. Şöyle çok tatlı squish şeyleri var. Sonic ve squishleri var böyle tam böyle stres atmalık. Ve inanılmaz şu an ihtiyacım olan bir şey. <laughs> Ama e, bunu bulduğum çok iyi oldu. Bunun sonuncusunu deneyeceğim. Bakalım belki buradan çıkar şu. Evet, burada bir katliam olmuş. Sanırım e, aynı Sonic figürlerini görmekten sıkılan Sonic fanları <laughs> bunları dağıtma kararı almış. <laughs> Burada da böyle dağılmış figürlerimiz var. Ama mesela ilk defa gördüğüm bir şey, Sonic Fan'ların böyle squishy'leri gelmiş böyle. Değişik. <laughs> Shadow'un. Shadow'un böyle değişik var. Hatta üstünde şeyleri falan, regülatörleri falan var. Ve şu çok ilginç bir şey. Şöyle dönen Sonic kafaları gelmiş. İşte Süper Sonic kafası falan var. Dönüyor böyle. Döndüremiyorum. Dönen kafalar var. Tails var. Tails dönmüyor ama kulaklarından dolayı kalmış, küsmüş. Sonra normal Sonic var. Çok güzel. Bir de şöyle bir tane şey kalmış. Sonic'in Crap üçteki filminden bir şey kalmış. Bir de şöyle Dragon Ball figürü var, çok güzel. Goku Blue, Super Saiyan God, Super Saiyan Goku. Bir desen olarak burada Sonic birin klasik, Sonic bir mi iki mi? Talha, bu Sonic birde mi vardı, ikide mi vardı bu maymun? ikide de vardı bunun kırmızılısı. Yani Sonic birin veya ikinin klasik maymunu var burada. Şu an burada bir katliam <laughs> oluyor galiba. Ee, burada şeyler var yine klasik o Sonic Stretching'ler var. Aa, burada mesela bak Super Sonic'in gözü kırmızı. Öncekinde mesela siyahtı, burada kırmızı mesela. Arkadaşlar gizli bir hazine bulduk, bir dakika. Shadow'un kafasını bulduk. Shadow'un kafası. Sarpikom. <laughs> Bak sana ne buldum.
Gördün yoksa?
Yok yok, gördüm. Canlı ilk defa görüyorum. Yakıştı ha. <laughs> Evet, yine bir Sonic katliamı görüyoruz. Yine Sonic figürleri yerde. <laughs> Sonic fanlarının Sonic Prime figürlerinden bıktığını gösteren bir <laughs> efekt. Ama hala bunlar, Allah yine düştü. Bunlar burada duruyor. O flashy şey neydi? Söyleyeceğim artık. <gasps> Shadow var, bir dakika. Allah. <gasps> Shadow var. Shadow'un işte bu squishy şeyleri var. Sonic'in var. Sonic Prime'dan Nine var. Şöyle. Arkada görebiliyor musunuz bilmiyorum ama. Burada Sonic'ciğim var. <gasps> Super Sonic gördüm. Bir dakika. Şurada Super Sonic gördüm. Bir dakika. <gasps> Super Sonic come here. İşte burada. There he is. Abi çok güzel yapmışlar ya. Vallahi billahi.
Evet, burada tek tek Super Silver Girl buldum. Ama bende var. Burada da Squish Me, Sonic Squish Me'leri var. Evet, burada yine mükemmel X-Shot Zuru, çok güzel bir artwork'ü var. Bunu bulduk. Efsane güzel duruyor. Uf, bunu almak istiyorum. Ama alırsam param bitecek. Sonra bir tane daha var. Böyle çok güzel. Hani bunları alıp aslında var ya. <laughs> Herkesi vururum. <laughs> Ve son olarak klasik figürler olan tekli Sonic Prime ve klasik modları görüyoruz. Amy çok güzel ya. Evet arkadaşlar, şeyimizin birinci turu neydi? E, vlogumuzun birinci turunu bitirdik.
Buyurun.
E, şimdi Ta- Talha ile birlikte ürünlerimizi açacağız. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Vallahi üç tane paketimiz var arkadaşlar. Ben bir tane paket açacağım. Uygar ekstra olarak bunlardan da aldı. Şimdi öncelikle ben tahminimi yapmak istiyorum. Çok kurcaladım hani ne olabilir diye. Ve şu sonuca vardım. Bu bir kirpi.
Hı.
Sonic olabilir. Metal Sonic Shadow. Bu üçünden birisi.
Bir ruj çıkarsa çok gülerim ama.
Abi Rouge çıkarsa var ya, Rouge çıkarsa atlarım yani şuradan aşağı, ne diyeyim.
Evet, ben valla e, şu Nanopod son bir tane kalmış. Şu Nanopods'u açacağım. E, inşallah hani ultra rare olanı açın çünkü hepsi var. Eğer bende olan biri çıkıyorsa e, bu Nanopod Taner'e gidiyor. Hani Taner'cim, Taner diye birisi sana buradan Nanopod gelecek, aynısı çıkarsa bende.
Taner.
Bir de buradan benim de tahminim, bence ben Knuckles çıkaracağım. Öyle bir his var içimde.
Ben de Knuckles diyorum arkadaşlar. Ben de Knuckles diyorum.
Evet. O yüzden şimdi açılışı yapıyoruz o zaman. Buyurun hocam, ilk siz.
Hocam teşekkür ediyorum. Misafir olmanın ayrıcalığıyla. Şimdi bunu nasıl açacağız hemen?
Açtıktan sonra yakınlaştırıp göster ama.
Aynen onu gösteririz de.
Yalnız Sonic Point Talha bin dokuz yüz doksan bir e, klasik müzik eşliğinde Sonic sürpriz kutu açılımı.
He ya valla. Hiç tahmin etmezdim öyle.
Ya böyle bir içerik üreteceğini düşünür müydün hiç?
Aha açtım.
Ne?
Son son tahminini yap. Son tahminini yap.
Kirpi. Bak ve güzel güldüğün için kirpi. Sonic.
Vallahi sadece ayağını gördüm.
Tamam, Sonic. Heyecanlandım. Sonic mi?
Bak.
<gasps> Metal Sonic.
Bak. Bak doğru bilmişim. O kadar elledik. Doğru bilmişim arkadaşlar.
Aa, bana Knuckles çıkacak ya. Of.
Sağda Knuckles diyorum. Acaba içinden başka bir şey çıkıyor mu? Bir saniye.
Dut.
Tamam dur tutayım.
Ha, kartonu.
Kart.
Anlamasınlar diye karton koymuşlar ya.
Vallahi anlamasınlar diye karton koymuşlar.
Bismillah.
Uygar açıyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi kim? Ben Knuckles diyorum. Knuckles ya da Rouge.
Oh hail Shadow, Heroes Rise again.
Allah! Çok iyi tutturdu be.
This is the ultimate power! Out of my way! Did I not tell you I was the ultimate knight?
Shadow çıktı.
Oha, tasarımı çok iyiymiş ha.
Çok sarp kudurdu. Bak bu kadar söylüyorum.
Abi tipi çok iyiymiş ha.
Yalnız ikimize de çok iyi çıkmadı mı?
Abi gerçekten.
Bu benim sana verdiğim.
Yok, ben onu değiştirdim sonra.
Şey, değiştirdin mi?
Onu sonra değiştirdim ben.
Ha. Abi bana Shadow çıktı.
Ama evet, gayet karlı alışveriş bir şey.
Ben bunu çantama asarım.
Yanlı yanlı iyi duruyorlar ha.
Çok iyiler bu arada. O zaman şimdi ikinci nanopostumuzu açıyoruz.
Evet.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bu karlı bir alışveriş oldu.
Bir dakika, A S M R yapacağım.
Abi dur, ben de bir tahmin yapmak istiyorum. Karakterlere bakabilir miyim?
Bak, bende hepsi var zaten.
Hepsi var da ben sallayacağım. Tamamen sallayacağım.
Eğer rare çıkarsa o super rare kafayı yerim. Abi Shadow çıktı, ben bunu çantama asarım.
Abi ben buna ya Amy ya da Metal Sonic diyorum.
Arkadaşlar şöyle yakından göstermek istiyorum.
Ya Amy ya Metal Sonic diyorum.
All Hail Shadow.
Baya güzel yapmışlar ya.
Yalnız Metal Sonic'e bittim.
Metal de güzel, evet.
Çok güzel.
Ya Allah'tan Rouge falan çıkmadı hani, çünkü istemezdim.
Hadi.
Hadi bakalım. Ne Chao mu lan o? Göremedim ki. Dur bakayım.
Ciao. <laughs>
Chao çıktı. Aa tatlı ama bak. Ama sende var.
Bu bende var. Bu ilk çıkan bana bu, biliyor musun? İlk çıkan.
Allah Allah.
Taner'cim hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Chao'nun sana bir küçük bir Bursa hediyesi olarak Chao geliyor. Neo Metal Sonic'i bulamadım ama belki ikinci günde bulabiliriz.
Aynen, bunun bir de devamında ikinci günü var.
Bunun devamı ikinci günü olacak.
Ben bakabilir miyim?
Tabii ki de buyurun hocam.
Baya güzelmiş ha.
Evet. Bunları birleştiriyorsun böyle altıgen falan oluyor.
Vallahi gayet. Bence karlı alışveriş oldu. Hani çünkü sevdiğimiz şeyler çıktı en azından.
Bence de. Evet arkadaşlar, bugün e, birinci günün sonundayız e, vlog gezi. Yarın da birkaç yere gezeceğiz e, Taha ile birlikte. O zamana kadar sağlıcakla kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşürüz o zaman, ikinci günde yani.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar bakın ne buldum. <gasps> Alıyorum <laughs> ve hemen takıyorum. <gasps> Çok güzel.
Period. Period.
Evet. Hemen alıp taktım. Ve arkasına da şu an ters görüyorsunuz ama Sonic Point yazdırdım. <laughs> Çok iyi.
Ben buldum arkadaşlar.
Aynen Taha'cığıma teşekkür ediyoruz.
Benim keskin şahin gözlerim buldu.
Aynen, ben hiç bu, beklemiyordum böyle bir kolyem olacağını ama çok güzelmiş gerçekten ya. Abi Sonic Shadow Şedik karışımı bir şey. <laughs> Çok iyi. Bu şöyle basmalı mı acaba? <laughs> Çok iyi.
Arkadaşlar şöyle mükemmel bir karton buldum. Soracağım kasaya, alabiliyorsam alıp evime koyacağım. Ya şu mesela atıyorum şu tişörtleri, şu şortları bize yapsalar, bizim boyumuza yapsalar ne olurdu? Ben giyerim bunların hepsini ya. Vallahi giyerim ya. Satmıyorlar. Satmıyorlar. Dönmüyor, kamera dönmüyor.
Olmadı şey yaparsın.
Kameram dönmüyor. Nasıl dönecek bu?
Doğru.
Hoşça kal. Güzel Sonic kartonu. Yine yerlerde Sonic Prime ve klasik figürler var. Aha, Eggman. Eggman'i buldum ilk defa.
Ha, harbiden ilk defa.
Ha. Artık hani her yerde aynı figürler var. Haha. Şurada da Squishy'ler var. Ya Sonic ve Nine güzel ama. Şeyleri falan, regülatörleri bayağı güzel duruyor Sonic'in. Bir daha gösterelim. Sanki işi yüz kere göstermemişiz gibi. Çok güzel. İlk defa farklı bir şey olarak Shadow'u bulduk. Yine Super Sonic, Tails ve Sonic klasik ama farklı olarak Shadow'u bulduk bu sefer de. Arkadaşlar Sonic komitesi olarak ter döktüğümüz bugün saatlerde yine bir hayal kırıklığı, Sonic oyuncağı bulamadık istediğimiz. Ama en azından bir kolye <laughs> aldım. Bu da bir artı olarak düşünüyorum. Sen ne demek istiyorsun Taha'cığım?
Vallahi tam bir hayal kırıklığı oldu. Çünkü burayı bulana kadar canımız çıktı yani.
Yani bir saattir burayı arıyoruz, bulamadık yani hiçbir şey.
Ama yok. Evet maalesef.
Olsun, en azından biz kardeşliğimizi bulduk.
Aynen öyle.
<laughs> Evet arkadaşlar, e, yorucu bir e, Sonic vlogundan sonra Taha ile birlikte ne bu? Gofrikli Ice Latte'mizi içiyoruz. E, partimiz çıktı. <laughs>
Vallahi yorulduk ya.
O yüzden şimdi oturup birazcık Sonic Advance iki oynamaya karar verdik. <laughs> Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Aynen öyle.
Hepinize önce, önceden izlediğiniz için çok ama çok ama çok teşekkür ederim. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı, abone aboneyseniz videoya like atmayı ve yorumlarda benimle buluşmayı unutmayın. Her birinizin yorumlarını okuyorum. Her birinizin yorumlarına yorum, cevap yazmaya çalışıyorum. Benim için çok değerli görüşleriniz. Ee, umarım izlerken çok eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda o zaman görüşmek dileğiyle diyoruz. Taha'ya da tekrardan çok ama çok teşekkür ederim bana eşlik ettiği için. Bu videonun aynısını Taha'nın kanalında da izleyebilirsiniz. O kendi çekti, ben kendim çektim ama ortak e, kısımlarımız da var. Umarım hepiniz izlerken çok eğlenirsiniz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sonic Point kaçar.